Hava Tahmin Merkezi tarafından yapılan son analizlere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu Güney ve İç Ege, Batı Trakya iç kesimleri, Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı, Batı Karadeniz'in iç kesimleri ile Bilecik, Sinop çevreleri ve Kastamonu'nun kıyı kesimlerinin yerel olmak üzere kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Rüzgarın İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da güney yönlerden kuvvetli eseceği tahmin ediliyor. Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda toz taşınımı bekleniyor. Hava sıcaklığı, sıcaklıkların yurdun güneydoğusunda mevsim normallerinin 2 ila 4 derece üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyretmesi bekleniyor. Rüzgar, batı kesimlerde kuzey, iç ve doğu kesimlerde güney yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette. İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da güney yönlerden kuvvetli eseceği tahmin ediliyor. Uyarılar: kuvvetli yağış ve dolu uyarısı, yağışların Güney ve İç Ege, İzmir, Manisa, Aydın ve Muğla iç kesimleri, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Ankara, Konya, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Bolu, Karabük, Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyi ile Sinop, Sakarya, Bilecik, Muş, Bitlis çevreleri ile Kastamonu'nun kıyı kesimlerinin yerel olmak üzere kuvvetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım ulaşımda aksamalar, yağış anında kuvvetli rüzgar, dolu yağışı gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.